Benim babam Müslümanlara saygılı, çok böyle din, bayağı bir dinsiz yaşamış, sosyalist bir insandı fakat dindarlara saygılıydı. Bir dönem ben içten olarak ateist idim fakat yine de dinimi savunurdum bilmediğime, yani yediremezdim dinime laf edilmesini. Öyle çünkü ben bir şey görmedim. Babamdan din duymadım. Dini kurala ait ömrüm boyu babamdan bir kelime duymuşumdur. Annemden hiç duymadım. Benim gençlik yılımda da böyle karma çoktu. Şimdi Allah'a yani Allah'a inanıyorum ama Allah'a ait hiçbir şey bilmiyorum. Bazen de acaba yok mu diyorum. Yaşım on sekiz on dokuz civarı. Köylü aileyiz. Babam aslında köylü sayılmazdı. Çünkü babam çok bilir kişiydi. İnönü'yle falan tartışmaları olan bir insandı. İslam orta olun diyor ya, ne aşırıya gidin ne geri kalın. O orta olun çizgisini insanoğlu kendine yerleştirirse bambaşka bir şahsiyet çıkar ortaya. Ama bütün bunlardan haberim yok. Çevremde Yahova şahitleri vardı, beni Yahova şahidi yapmaya çalışıyorlardı. E, sosyalistler vardı, sosyalist yapmaya çalışıyorlardı. O zaman deist, ateist sözü çok nadir kullanılırdı. Bir gün bir çiçekçinin önünden geçerken çiçeklere baktım ve çok severim böyle. Çiçeklere bakmayı, tablolara bakmayı çok severim. İçeri girdim, bütün çiçeklerden birer tane aldım. Çiçeklere şöyle bir baktım. Ya Rabbi, bir çiçekteki model öbüründe yok. Dedim ki yok ya, Ya Rabbi sen varsın. Ve o kadar belli ki diyor ki çiçekler, ey insanlık gözünüzü açın ya, bizi koklarken bir düşünün. Biz kimin eseriyiz?